Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Çok uzun zamandır Shen istiyorsunuz. Hep de diyorum ki bakın Shen eskisi kadar güçlü değil. Yeni itemlere adapte olamadı. Tabii ki de belli bir gücü var. Çekeceğim çekeceğim dedim.
Sana a trip yapma yapma.
Bugün yanımda bir tane bitches var arkadaşlar. Kaçak bir bitches var yanımda.
Seni lanet olası bitches.
Sen nerelerdesin? God damn it. Nerelerdesin sen? Aşağılık pislik.
Kanka ne yapalım? Domuz gribi, işte ciğerlere inmesi, öksürük krizleri, bir yandan ev taşınma vesaire.
Ya. Yemediği mikrop kalmadı arkadaşlar. Vallahi içine almadığı mikrop kalmadı.
Kanka Lidya'nın suçu.
Ha.
Lidya'nın suçu. Alışveriş listesi yapıyor kanka evden çıkarken. 0.1 gram Covid, 0.2 gram domuz gribi topluyor getiriyor kanka hepsini.
<laughs> Değil mi, değil mi, değil mi? Soruyordunuz bana da yorumlarda. Ben de işte gelir yakında, gelir yakında diyordum ya. Biliyorum yani nerede olduğunu. Evde oturuyor adam, iyileşmeye çalışıyor ama hani öldü mü kaldı mı diye soranlara az buçuk cevap veriyordum arkadaşlar. Elijah burada işte geldi, videolarını da atmaya başladı. Küçük de bir olay yaşandı falan filan bilirsiniz. Ben konuşmuyorum o tarz şeylerle ilgili. Biliyorsunuz siz zaten mevzuyu. Çok da şey yapmama gerek yok. Kanalına falan bakarsınız.
Adam win mi alacaksınız yazdı. Win mi alacaksınız yazdı adam kanka.
<sighs> Kan kokusu almaya başladım ben yine.
Evet. Ben evet dedim kanka. <laughs> Ben evet dedim.
Bence diyeyim ben de. Konuşma hakkı verelim adama da. Bu arada 40K'ya doğru gidiyoruz. Elijah yok ne zamandır? Elijah hocam 40K'ya gidiyoruz. Bir like istemedin mi? Abonelik ve like pardon.
Arkadaşlar uzun zamandır sizlerle beraberiz.
Hı. Hı.
Ben amcamın da bana zamanında dediği gibi.
Evet.
Dostum lanet olası bedava abonelik tuşuna bas. Yoksa ben sana bas. O tuş.
Wow.
Ben amcamın lafı ama bu benim lafım değil.
Wow.
Ben amcamın lafı. Ben amcam zamanında bana böyle demişti.
Tamam. Bence ben amca değil de Valiant'ın videosundayız. Rahatız. Like istemesiydi bu biraz ama tamam.
<laughs> Hayır be, hayır be.
Tamam. Aboneliğe basmayanlara basıyorlarmış arkadaşlar.
Kanka artık yıllar oldu. İnsanlar biliyorlar ya. Hani ne zaman espri yaptığımızı, ne zaman şey yaptığımızı.
Tabii canım. Tabii ki tabii ki tabii ki.
Yani ben o konuda yayında falan da artık çok rahatım yani. Ya bir şey kalmadı artık. Aa bu adam böyle dedi yanlış anlayanı falan yok. Arkadaşlar bu adam da dünyanın emeğini veriyor biliyorsunuz. Siz onun motivasyonunu hani ne kadar böyle tahmin etseniz de bir YouTuber için yaşamak çok farklı bir şey. Hani böyle abonelerin artması, işte belli bir sayılara ulaşmak falan inanılmaz bir motivasyon. Eğer ki Efe'nin videolarında eğleniyorsanız ki ben eğlendiğinizi düşünüyorum. Ben de izlerken Efe'nin videolarında çok eğleniyorum. O aboneliği bir yapıştırın. Adamın da şevki artsın. Hani güzel olur. Basın yani. İlk kan döküldü.
Yat bakayım şurada. Kanka çok darladı. Oto atak oto atak. Raşit konuşurken ben de bir yandan şey yapıyorum. Odaklandım arkadaşlar. Aa, adama bak lan. Nasıl dövüyor beni fark ettiniz mi arkadaşlar? Kanka adam beni böyle bak kaçırdığımız parmak. Ben çok bak bu çocuğu kanka flash yok. Bunu burada var ya atın altına bağlayalım istiyorum kanka. Adam Vex top lane ne? Bir kere bir dakika bana biri açıklasın. Vex top lane ne ya?
<laughs> Tamam, güzel. Başlangıcımızı yaptık. İlk kanı ben aldım arkadaşlar. Çelik yüreğe gideceğim. Şu farma bir an önce yetişmem lazım. Çok fazla kaçırdık bu arada. Ölmeden öldürseydim oy çok tatlı olurdu ama can sağlığı diyelim arkadaşlar. Devam edelim, geçelim. Biliyorsunuz bir Valiant atasözü ne der? Can sağlığı diyelim, geçelim der. Motivasyon deyince aklıma şey geldi arkadaşlar. Şimdi bazen değişik değişik insanlar geliyor, tamam mı? Böyle hate yorumları atıyor, böyle saçma sapan, böyle iğrenç iğrenç. Şimdi tabii ki bir yerden sonra bunlara dikkat etmiyorsun. Şey yapmıyorsun, sallamıyorsun ama ya onun yanında kanka ben giriştim bunu. Aa! Oğlum bu da aynı sizin yine orada değil miydi?
Aha.
Öldük.
Koşuyorum.
Ölmedik.
Ölme, geliyorum.
Bir de dodge attım şöyle. Bunun flash yok. Bunun flash yok. Ya kanka siz bak siz nereye geliyorsunuz?
Güzel.
Oğlum biraz önce midde değil miydi o kanka? Ben mi kaçırdım muhabbet ederken? Ne oldu?
Kanka middeydi.
Bana bir anlatsana.
Scuttle'ın arkasından dolaşmış.
Ha?
Anladın mı?
Aa, ne oldu lan lane'e?
Direkt sana tuzak yani.
İtelim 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 madem böyle yaptık.
Tuzak gameplay.
Gel, gel. Abi var ya, o da oyuna sıfır odaklı oynuyoruz. Dur hemen bir toparlayalım kendimizi. Tamam, itelim kanka buraya madem ittik. Normalde freeze, base atıp gelecektim de sıkıntı yok. Şimdi ne diyordum? Bazıları arkadaşlar gelip böyle hate mesajları atıyor. Tabii ki sallamıyorsun, şey yapmıyorsun ama belli bir yerden sonra. Ya sizin attığınız abi seviliyorsun mesajı var ya, o bile iyi geliyor. Gerçekten iyi geliyor. Ya da işte başarılarının devamı diye. Neyse işte bildiğiniz o ki tatlı tatlı böyle iyi niyetle söylediğiniz şeyler var ya, gerçekten iyi, iyi hissettiriyor. Ondan da bahsedeyim öyle lafı gelmişken. Tabii ki de yorum kasmak için söylemiyorum. Hani atmak zorunda değilsiniz. Atın yine de. Nasıl çelişiyorum ama kendimle. <laughs> Anladınız siz durumu arkadaşlar. Haydi iyi seyirler dileyelim.
Abi hayranımsın.
Abi hayranımsın. Evet. Evet. Arkadaşlar bu arada şundan bahsedeceğim. Bakın Shen artık bir support. Ya top lane'de support. Şu an kefaret bile alabilirsiniz karaktere. Ben Raşit'e dedim ki özellikle kanka bak ben bu karakteri göstereceğim. Ama dedim eski gücü yok. Şöyle bir oto atak attırmasaydı kendimize. Eski gücü yok. Sen dedim kerileyecek bir şey al. Ben dedim sana destek olacağım. Bunu da söyledim bakın. Ya eskiden mesela ben Shen'de şey yapardım. Bir sürü build'im var benim, biliyorsunuzdur. 10 hitli Shen, kritik Shen, Cart Shen, Curt Shen. Bir sürü Shen çektim ya. Hatırlayın eski videoları ya, ben bunu ulti atmam ölsün arkadaşlar. Ben sonra o ultiyi daha iyi bir yerde kullanırım diyordum ya. Artık mesela öyle bir şey yok. Tamamen supportif bir şekilde. La havle. Tamamen supportif bir şekilde takımınıza destek olarak oynamanız gerekiyor karakteri. Haberiniz olsun. Ben birazdan zaten vurduğum zaman anlarsınız. Early gücü tabii ki de yine çok yüksek ama o hoş olmadı. Bir dakika. Birazcık darlanacağız arkadaşlar ama beni kesmesi çok muhtemel değil. İçine girdiğim zaman vuruyorum. Ölümcül tempo girsem yapıştırırdım da.
Adamın korkutu var ya arkadaşlar. O birazcık canımızı sıkıyor. Hepsi bu. Top lane Vex diye bir şey yok abi. Öyle bir şey yok. Bunu cezalandırıp cezalandırıp bırakırız. Hiç sıkıntı değil.
Daha ejderimiz var ya. Aslında orada ben bir mevzu çıkarsam sen ultiyle gelsen desteklesen falan.
Kanka lane'i pushlayamıyorum ya.
Yapar mıyız bir şeyler?
Adam çok güzel ittiriyor. Çok şey kaçırırım. Onu forcelamamızdansa kötü, tehlikeli bir durumda yapmam daha mantıklı olur. Daha ejder için ama yaparım.
Tamam. Ben işte o yüzden dedim dağa.
Aha. Al yaparım. Daha ejder için yaparım. Adam bir anda elektriği patlatıyor. Çıkıyor gidiyor abi. Ben yani bunu burada atın altına bağlamak istiyorum gerçekten. Böyle
Dağı atlatalım bir. O atın altına bağlamana.
evet. Ben işte 1v1 potansiyelimiz yok şu anda arkadaşlar. Çünkü vurup vurup kaçıyor. Allah kurtarsın. Oraya yapacak bir şey yok ama gözüm sende.
Kanka var mı ultin?
Gözüm var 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 var.
Oynadık bak Efe.
Oyna oyna. Gözüm sende. Gözüm sende kardeşim.
Bunu aldın Efe. Ya da ona. Çok iyisin be oğlum.
Kankam bir şey diyeyim mi?
Çok iyisin. Çok iyisin.
Orada öyle bir double açtım ki sana kanka.
Eline sağlık.
Tam oto atakları dizdikleri anda öyle bir oto ataka <laughs> double açtım ki.
Aynen öyle bak onu diyecektim. Onu diyecektim. Ben öldüm dedim. Bir baktım W varmış suratımda.
Hemen bir yardımcı olayım ama hemen gitmem lazım kanka. Bunu alalım kaçalım.
Sen git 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 git. Sen git sen git sen git alırım. Borvim ya.
Tamam abi, işime gelir vallahi. Hemen şurada base koydum ben. İşte bu şekilde arkadaşlar oynamanız gerekiyor. Shen'i şu anda 1v1 dediğim gibi tabii ki de early'de çok güçlü. Kesinlikle aklınıza şey gelmesin. Ne yani abi artık vurmuyor mu? Hayır. Hayvan gibi vuruyor early'de. Çelik yüreğe çıkacağım. Bir tane de yakıcı item aldım biliyorsunuz arkadaşlar. Bami'nin alevi. Çelik yürekten sonra işte damage'ini göreceksiniz. Kesinlikle ve kesinlikle bir tane Haşmetli Hidra'yı 100 eskiden eklemeseniz bile vuruyordu. Artık kesin eklemeniz gerekiyor. İlerleyen zamanlarda onu da ekleyeceğim. Şimdi supportif bir şekilde dediğim gibi ölebiliriz. Yeter ki takımımızı kurtaralım, geri düşmesinler. Kill potansiyelini artıralım. Olay bu. Bu şu anda bu şekilde oynanıyor arkadaşlar.
Kanka aslında supportif diyorsun ama mesela bak bu yaptığı hareket Shen'in oyuna etkisi çok büyük. Aşağıda bot lane fight'ını kazandırdı kanka. Çünkü artık minyona TP atamıyorsun. Bot lane fight'ını kazandırdın.
Aha.
Üstüne de kanka Drake aldırdın.
İşte supportif.
Aldırdın Drake'de daha ejderi.
Supportif dediğim bu yardımcı böyle rol oynuyor. Eskisinden daha böyle gücü azaldığı için diyorum kanka. Ondan bahsediyorum ben de zaten. Bu arada neden gücünden eksildi diyorum. Onu da anlatayım. Bakın burayı belki anlamayanlar, yanlış anlayanlar olabilir. Ah, mid'e gitmiş.
Shen'in mid'e gitmiş lan.
Aynen. Şurayı ben ittireyim.
Ama zaten o çocuk fitliyor ya.
Şimdi evet. Şimdi mesela arkadaşlar Sion geldiğinde karşınıza ya da bir Cho'Gath geldiğinde karşınıza ya da bir Darius geldiğinde karşınıza ya da bir Sett geldiğinde karşınıza. Sett'le Darius'u söylemedim sayın. Onları zaten gösterdim. Sion çelik yürek çıktığında vurduğu damage ile Shen çelik yürek çıktığında vurduğu damage arasında dağlar var. O yüzden ondan bahsediyorum arkadaşlar. Aslında işin aslı özü bu. Yani karakter itemlere adapte olamadı. Gidip şey çıkabilirsiniz. Hemen söyleyeceğim. Erdem Işığı vesaire çıkabilirsiniz. Evet onlar... Bak öyle de vurduğunda hala bayıyor arkadaşlar böyle tuttuğunuz zaman. Ondan yana sıkıntı yok.
Şey sana geldi.
Allah. Ama kanka, ama kanka.
Varsa bir kaçma skill'lerin bir şeylerin ben koşuyorum.
Kanka önüme. Ben bunları çok güzel outplayledim burada. Bir şey diyeyim mi? Ne oynadık be oğlum be?
Hayırdır oğlum ya?
Ne oynadık be?
Hayırdır ya?
Vur be! Oo!
Kanka flash'la geldim, flash'la.
Gördüm gördüm kanka, gördüm, yemin ediyorum. My mind telling me no diye. Kardeşimi bırakın diye koştu. İşte aradığım jungle be. İşte aradığım jungle ya. İki videodur neler geliyordu hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Biraz keyfim yerine geldi. Oyundan aldığım zevk 3'e katlandı ya. Kanka öyle adamlar geliyor ki beni üzüyorlar falan sürekli. <laughs> Darius videosunu izlemediyseniz kesin bakın bu arada. Ya o kadar öyle bir build yok. Ben onu sizden sonra denedim. West'te ilk girdiğim maçta bir quadra bir penta attım. Raşit ilk pentamı çaldı şerefsiz. İkincisini attım. Atacağı varmış attı arkadaşlar dedi. Gerçekten kanka bak şimdi şöyle yapacağız. Sen burada bir takıl.
Ama şey var.
Tamam R ile geleceğim kankam, bekle. Sana R atacağım, geleceğim buraya.
Değişik hareketler ha.
Oraya itme diyecektim de kanka. Can yok.
TP gibi. <laughs> İtmi mi?
Ya.
Alamet açacağım ya, o yüzden hızlı itmeye çalışıyorum da. Sen kararını ver.
Tamam abi yani böyle yap, adama girelim istiyordum da dive atarız. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Ben tanklayacağım kankam. Korkutacak bizi be. Ben bir tur çıkıyorum.
Beni de korkutacak ama.
Tamam şimdi geliyorum. Şimdi geliyorum. Ben de. 5 4 çıktım mı?
Helal lan. Lan ben öleceğim. Şey ala kanka. İteyim mi burayı, sen söyle.
Aa, it kulenin altına bırak. Şey yap. Dediğim gibi arkadaşlar tamamen Raşit'e taşıyacağım bu oyunu. Ben alabildiğimi alırım ama sıkıntı değil. Farmdır vesairedir. Dediğim gibi support gibi düşünebilirsiniz kendinizi. Farm falan normalde gelse oradaki farmımı alsa, şuradaki 3 farm ittirse falan ne yapıyorsun der, bir cazgırlık yaparım, bir cinger çıkartırım ama.
Kanka sen 2-1 2-1-7 oynuyorsun.
Hı-hı.
74 CS'sin. Tamam mı?
Evet.
Karşındaki adam 65 CS 1-4 oynuyor.
Kanka o çünkü Vex top lane yapılacak bir karakter değil bence. <laughs> Neden diyeceksiniz? Ya onun kombosu var. Onu vuruyorsunuz. Üstünüze çöktükleri zaman kulenin altına yürüyorsunuz. Burada nereye yürüyecek oğlum? Buradan başlıyoruz buraya kadar dövüyoruz adamı. E bana tek atamıyor zaten. Yani tabii canım. Ha bu olsaydı Darius vesaire daha farklı olurdu. Çok daha iyi döverdik. Ben bu kadar ezilmezdim. Yani daha bu kadar bir kafama vurmazdı arkadaşlar. Daha iyi can değerleriyle dövüşürdüm.
Sen ezilmiyorsun ki 2-1 2-1-7 oynuyorsun. Ben de onu diyecektim. Sen şeye çok alışmışsın kanka.
Hı.
Sett gibi şampiyonlar oynayıp 10-0 oynamaya o kadar alışmışsın ki. Şu an senin gözünde kanka <laughs> bu ezilmek gibi.
Hayır. Hayır öyle ezilmek değil. Kafama bastı ezdi ya beni kanka lane'de döve döve oto ata kata ata. Ondan bahsediyorum. Yoksa tabii ki de ezilmedim oğlum. Çok iyi KD'm.
Anladım.
Ezmek dediğim hani power gördü beni arkadaşlar, böyle tokatladı yani burada böyle çocuk döver gibi dövüyor ya, ben buna sinirleniyorum. Öyle dövüldüğüm zaman bir agresyonum tutuyor benim. Sen kime vuruyorsun lan oluyorum. Olay bu yani. Yoksa tabii ki de durumumuz çok iyi. Akali yine mi öldü? Yo, toparlamış abi. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor gününüz? İnşallah güzel geçmiştir. Kötü geçtiyse Raşit'in domuz gribi o kötü geçen olaya girsin arkadaşlar. Aha. Akali öldü diyenler bire bassın. Olmuş ya, Akali de çok güçlü.
Ben bastım bire.
Yo yo, şu anda ölmüyor ya.
Demin ona kanka botta 2 kill düştü. Üstüne gittim bir de mid'e Yone'ye ulti attım, kill aldı falan. Onda durumu fena değil.
Tamam ya, gittik bir çelik yüreğimizi aldık geldik arkadaşlar. Bir çelik yüreğin pasifini kafasına bir vurayım. Büyük minyon zaten. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi ben mevzuya hazırım. Bu saatten sonra şöyle bir vurdulu kırdılı bir şeyler yapabilir miyiz acaba rica etsem? Ben de bir vuruşayım artık.
Ya Bitron'u keselim ya.
Flash'ı falan geldi kanka, onu keselim diyorsun ama flash'ı var adamın. Nasıl yapalım?
Ne fark edecek? Sende CC var, bende CC var.
O zaman dive atalım.
Kuduz köpek gibi yapışacağız adama.
Sen dive'a geldin. Tamam hemen abi. Akali ne yapıyor? Tamam. Yine kule bende değil mi? Tamam.
İşte bak bu. Bak sen dünyayı tankladın.
Allah'tan ben tankım abi.
Hiçbir şey olmadı, fark ettin mi?
Değil mi?
O yüzden top lane'de kırılgan şampiyon.
İşte Vex olmaz abi diyorum ya.
Ha.
Vex yapmazsınız abi. Bunu yapmazsınız. Bakayım bizim çocuklar da iyi durumda. Biz birazcık bizim olan oraları şöyle bir pış pışlamış şöyle. Götlerinden şöyle az bir desteklemiş <laughs> arkadaşlar anladığım kadarıyla. <laughs> İyi yapmışsın, iyi yapmışsın, iyi yapmışsın, iyi yapmışsın.
Küçük küçük pış pış yaptım.
Kaysa şey diyordu, kazanacak mısınız ya falan filan diyordu değil mi? Öyle bir mevzu dönmüştü bak, tamam.
Evet.
Bayılıyorum ya şu adamlara.
Ben de evet demiştim.
Evet ben de sence demiştim, cevap vermiş miydi bilmiyorum.
<laughs>
Dur bakayım duruyorsa. Durmuyor. Tamam.
Şunu al, şunu gel sen al. Tier 2 gold'unu sökersin orada.
Tamam deneriz kankam. Kanka R'ye bakıyorum ama bizimkilerin canı azalmıyor. Ben seninle oynarım büyük ihtimalle R'yi. Akali'ye bir bakalım. Baktım abi. Şunun içinde. Boom! <laughs> Güzel. Oynamadık mı orayı? Orayı bir tık oynadık sanki arkadaşlar. Kaysa.
Eline sağlık.
Kaysa. Kaysa. Kazanacak mısın? <laughs> Arkadaşlar bayılıyorum şu adamları şöyle kışkırtmaya ya. Böyle kafalarına basarak böyle sessizleştirmeye, seslerini böyle gırtlaklarına çökmeye bayılıyorum. Zorbala bayılıyorum abi. Ulan şimdi Shen'e güçsüz dedim, güçsüz dedim. Böyle bir olay yapınca da abi hani güçsüz diye gibi olacak da arkadaşlar. Adamları kötü pozisyonda yakaladığımız için böyle oldu. Ben size böyle bir Sion matchup'ında bunu göstermeyi çok istiyordum. Sion'a karşı ne kadar çaresiz kaldığını vesaireyi çok istiyordum da denk gelmedi valla. O yüzden sizin karşınıza denk gelirse siz anlarsınız arkadaşlar ne olduğunu. Aha. Aha. Ya da base dedik ya. Kanka şunun içinde dur.
Alev ejderi ha?
Alalım, ben base atayım. 3K parayla geziyorum artık. Wow, amazing geliyorlar. Amazing.
İçindeyim, içindeyim, içindeyim. Aha! Kaçtım.
Ölmedin mi lan orada?
Ölmedim vallahi ölmedim. Nasıl ölmedim anlamadım ama ölmedim. 3350 para var. Baseleyip geliyorum. Ultim var, gerekse ultiyle gelirim. Nasıl ama abi? Bir adamın canını kurtardık. Geldik bir 3 tane 4 tane kill aldık mil aldık. Abi mis ya bak mis mis. Direkt item bitti bu arada. Bu varsa arkadaşlar şunu bitirmem. Onu birazdan bitiririz. Sıkıntı değil. Tamam, ejderimiz de geldi. Şu anda arkadaşlar çelik yürekle oynayabilirsiniz. Dediğim gibi bu şekilde damage'ler de attırıyor. Zank diye vuruyorsunuz. Jak'Sho olabilir ama işte damage'den zaten çok düştüğü için hani olur, tank olursunuz yani. Olmaz demeyeyim tabii ki de her itemle oynayabilirsiniz. Vadiyaranlı falan yapılıyor. Ben şimdi size bir tank böyle iş yapan bir build'ini bir göstereyim. Onu ilerleyen zamanlarda çekecek olursak çekeriz arkadaşlar. Vadiyaran falan onlar bir tık daha benim gözümde troll. Böyle tanklık lazım olduğu içinden o yüzden bahsediyorum. Erdem Işığı tabii ki alabilirsiniz. R basıp işte biliyorsunuz arkadaşlarınızın skill'lerini hızlı hızlı getirtme. Kendi skill'leriniz hakeza aynı şekilde hızlı gelsin muhabbeti Erdem Işık'ın pasifinden dolayı. Bunlar olabilitesi olan şeyler arkadaşlar. Kararınızı verebilirsiniz dilediğiniz gibi. Benden bu kadar item anlatması. Haydi gameplay'imize bakalım. Shen şu anda bu şekilde.
Sana şuraya bir tane alamet açayım bence. Götür döv oraya, ne diyorsun?
Bence dövüşelim. Sen git, ben sana R atayım. Hepsini keselim, dövelim. Kafalarına vuralım.
Hayır hayır, şu tier 2'yi almayalım mı ya?
Olur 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 olur.
İkinci alameti almışız.
Olur, aç kankam. Mevzu istiyorum. Vuruşalım, kafa kıralım, keselim istiyorum da.
Bak sana bir alamet gönderdim. Geliyor inceden oraya.
Tamam. Kanka ne yapıyor bu? Aa.
Ben flash'a takip edebiliyorum ama ben.
Aa.
Öyle bir şey var.
Bak ben edemedim, E yoktu.
<laughs>
Ben edemedim, E yoktu. Aha. Tamam, bir dakika, o zaman şuradan bir devam edelim. Mid'de mevzu olsun istiyorum ki R atayım, birilerinin canını kurtarayım istiyorum arkadaşlar. Shen oynarken aynı şekilde arkadaşlar çok böyle farmınız yüksek olmayabilir. Kendinizi kötü hissetmeyin. Shen farm karakteri değildir. O öldüremezler ki onu o saatten sonra. Ben şuna şöyle bir vurayım. Bakayım bizimkiler sanki yedi orayı değil mi? Yani Vex Report şeylerinin gelmesi lazım arkadaşlar.
1-6 oynuyor Vex.
Evet. Vex Report demeleri lazım. Oğlum ben bunu yedim ezdim bu arada.
Oha. Kime vuruyorsun lan sen öyle? Oha, Rammus'a vuruyorsun öyle bir de.
Evet, neden öyle vuruyorum ben o Rammus'a? 10 level kalmış o yüzden herhalde. No, ya vururum ama o kadar.
Kardeşim bu video clickbait ya. Shen support karakteri yazıp da ne bileyim yani. Clickbait birader bu video. <laughs> Ben sana söyleyeyim Shen support dedikten sonra.
Ama öne geçtik şimdi bak abi, hayır ya, ben dediğim benim lafım ezilmiş oldu burada ya.
Kardeşim bırak clickbait işlerini.
<laughs> Hadi hasar tablosu.
Bırak clickbait işlerini.
<laughs> Hasar tablosunda görüşelim.
Shen vurmuyor.
<laughs> Normalde güçsüz oğlum, çok öne geçtik. <laughs> Vallahi güçsüz normalde.
<laughs> Benden çok vurmuşsun. Benden çok vurmuşum birader, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Dur bir dakika. Dur bir dakika. Arkadaşlar maç kısa sürdü. Tadımlık oldu birazcık. Kanka bir tane daha mı yapsak? İkinciye girelim mi Raşit ya?
Vallahi bak ben bunun güçsüz olduğunu göstereceğim. <laughs> Kanka hayır, çok fazla vuruyorduk öne geçtiğimiz.
Dur. Ben ağzımı yaya yaya açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar 10 kilo olan Warwick'ten çok vurmuş olabilirim. Tabii ki de bu demek değil ki Shen güçlü.
Ya.
Bence değil. Vuruyor ama yine de güçlü gibi gelmedi bana.
<laughs> Ya şimdi öyle gibi oldu ama Vex hani bir şey yapamadı. Ben de arkadaşlar bazen şu League of Legends o kadar böyle olasılıkların fazla olduğu bir oyun ki normalde göstereceğim şeyi çok rahat gösterebileceğim bir sürü video çıkabilecekken en gösteremeyeceğim laner geldi ve Vex geldi karşımıza. Adam sadece beni uzaktan dürttü vesaire. Hani bir split push yapan ya da benimle 1v1 delikanlı gibi dövüşecek bir karakter gelmedi. O yüzden istediklerimi gönderemedim ama gösteremedim ama tatlı böyle güzel tadımlık bir video oldu. Onu da işte atmak istiyorum size. Ben size söyleyeyim. Karşınıza Cho'Gath'tir, Sion'dur. Çelik yürekle split atabilen 1v1 potansiyeli olan karakterler gelirse Shen almayın. Sett Met gelir. Tabii ki de onlara karşı oynayabilirsiniz. Ama 1v1 yine atamazsınız.
Şeyden değil mi kanka? Shen vurmuyor o yüzden değil mi?
Shen vurmuyor o yüzden kanka.
Top lane'de Rammus'u kes.
<laughs> Ya.
Ben Lulu kesiyorsun zannettim. Bir baktım Rammus'u kesiyormuşsun orada.
Siz anladınız beni arkadaşlar. Shen oynayanlar denesin. Ya gücündeki o... Ya ben anlatmayacağım. 30 kere anlattığım şeyi bir de anlatmayacağım. Bu video böyle olsun. İlerleyen zamanlarda yine belki üstünden bir geçeriz. Güzel bir matchup bulursam size böyle split push yapabilecek. Onu da gösteririm. Kardeşim eline sağlık. Elijah.
Eyvallah kankam, senin eline sağlık.
Hı.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bir de dipnot, Shen güçsüz arkadaşlar.
Dipnot çekecek.
Rammus'a vururken orada Nutter Tools yazmıştı.
<laughs>
Birkaç silahla birlikte vuruyor.
GTA Vice City miydi o? Hangisiydi? San Andreas mıydı? Nuttertles Vice'di değil mi?
Vice'ti, Vice'ti.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
<laughs> Aynen.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.